Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, kıymetli dinleyenlerim, İmam Maturidi Hazretlerinin Tevilatül Kur'an isimli eserinden beraberce oruç bahsini, hac bahsini okuduk. Allah Celle Celaluhu nasip ederse şimdi zekat bahsine başlamak istiyoruz. Zekat bahsinde de sadece zekat ayetlerini veya zekatın ifade edildiği düşünülen ayetleri değil, zekata hazırlık olan Mekke dönemindeki ayetleri de belli ölçülerde okuma gayreti içinde olacağız. Zekatın Mekke döneminde var olup olmadığı, sadakanın ne anlama geldiği, zekat nasıl bir şekilde, ne zaman ve kimlere farz kılındığı, farz olan bu zekatın kimlere dağıtılacağı konuları bizim ana başlıklarımız olacak. Biz tespit edebildiğimiz ölçülerde Mekke döneminin üçüncü ve dördüncü yıllarında geldiği bizim kaynaklarımızda bildirilen Mearic suresinin yirmi dört ve yirmi beşinci ayeti kerimeleri ile bu bahsimizi başlatmak istiyoruz. İnsanın iç dünyasında insanı vermeye teşvik eden, insanın kendisine ben vermeliyim hissini doğuran ve insana benim kazandığım sadece bana ait değildir, bunda ihtiyaç sahiplerinin de hakkı vardır düşüncesini oluşturan ayeti kerimeler. İmam Maturidi Hazretlerinin diliyle Allah Celle Celaluhu nasip ederse böylece bu zekat konusuna başlangıç yapmış olacağız. Mearic Sûre-i Celilesi Kur'an-ı Kerim'in yetmişinci suresi, bizim alıştığımız sıralamadaki ölçüsüne göre.
Allahu Zülcelal bu Sure-i Celile'yi Mekke döneminin üçüncü veya dördüncü yıllarında göndermiş. Sure-i Celile'ye baktığımız zaman gerçekten bunun içinde namazdan bahsediliyor. Halbuki namaz henüz farz değil ama namaz geçmiş peygamberlerden gelen bilgiler ölçüsünde belli bir ölçüde her daim mevcut. Aynı şekilde insanoğlunun verebilme duygusu, elindekini paylaşabilme duygusu, yok iken verebilme fikrinin oluşması, var iken verebilme gücünün ve iradesinin gösterilmesi açısından çok önemli ve çok mühim. İmam Maturidi Hazretleri bu iki ayeti kerimeyi sanki bizim önümüze koyarak bunlarla başlayın demiş bize. Çünkü yaptığımız epey bir incelemede gönlümüze sinen başlangıç cümleleri olarak bizim okuyabileceğimiz ve anlayabileceğimiz ayeti kerimeler bunlar oldu. Biz de bununla başlıyoruz. Doğrusunu bilen Allahu Zülcelal'dir. Ve kavluhu azze ve celle, Allahu Zülcelal'in şu ayeti kerimesine gelince, hangi bahisten önce geliyor bu? Sonra geliyor, affedersiniz. Ayeti kerimenin öncesinde müminleri Allahu Zülcelal bize methü sena ediyor. Baktığımızda şunu görüyoruz ki insanoğlu kendisine bir iyilik dokunduğunda o iyiliğin gerçekten böyle kendisine bir kötülük dokunduğunda ondan dolayı bir ızdırap ortaya koyuyor. Bir iyilik dokunduğu zaman da o iyiliğin nasıl bir şey olduğunu, başkasının ondan yararlanamayacağını ifade edercesine tavırlar sergiliyor. Genel hatlarıyla teslim olmayan bir insanı anlatıyor. Sadece Allah Celle Celaluhu burada namaz kılanlar bundan istisnadır. Yani namaza dosdoğru teslimiyet gösteren, Allah'a kulluk edebilenler, bu bahsetmiş olduğumuz fenalık durumundaki sızlanma, kendilerine verilen nimetin de sadece bencilce onlara ait olduğunu düşünme fikrinden uzaktırlar. Yani namazla meşguliyeti olmayan, Allah'a kulluğu olmayan en küçük bir musibette sızlanır, sızlanması bitmez. Eline nimet geçtiği takdirde bu nimeti hiçbir kimseyle paylaşmaya da yanaşmaz. Ama Allah'a kulluk eden, namaz kılanlar bu işten istisna edilirler. Bunlar, zira bunlar neden böyle bir özelliğe sahiptirler? Bunlar namazlarını Kesintisiz bir şekilde Allahu Zülcelal'e arz eder. Yani kulluklarında en küçük bir eksiklikleri söz konusu olmaz. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ. Mevla Teala bu Allah'a teslimiyetin başlangıç sürecini namazla bütünleştirmiş. Belki namaz ayetlerini okurken bu kısma bir özel atıfta bulunacağız. Devamında ise وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ hakkun ma'lum. Vellezine bunlar o kimselerdir ki fi emvalihim onların mallarında vardır. Ne? Hakkun ma'lum. Belirli bir hak vardır. Kime? Lissâili vel mahrum. İsteyene ve yoksul olana, mahrum kalmış olana onların mallarında belli bir hak olduğuna bu kişiler inanırlar. Yani bu kısım önemli. Mallarında ihtiyaç sahiplerinin belli bir hakkı olduğuna inanmaları kısmı, onların bu maldan hak elde edebileceklerini düşünmeleri kısmı işin psikolojik boyutu. Bu benim değildir, veren Allah'tır. Allah Celle Celaluhu'nun verdiğini paylaşmakla mükellef olan da benim sözü çok önemlidir. İşte Maturidi Hazretleri diyor ki وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ. Buradaki hak sözünden kastedilen kıyle denildi ki huve zekatu, bu zekatın kendisidir. Niçin bu ayeti tercih ettik? Velev ki bir kıyle ifadesi olsun. Buradaki hak sözünden maksadın belli bir haktan maksadın zekat olduğunu ifade edenler vardır. Zikra zâlike an Katade ve gayrihi. Bu görüş Katade, İmam Katade ve diğerlerinden bizlere nakledilmiştir. Peki. Ve kâle Ebu Bekir el-Asam. Ebu Bekir Asam adıyla bildiğimiz o alim diyor ki hâzâ gayru muhtemelin. Bu yorum dışıdır. Yani ihtimal dahilinde olmayan bir husustur. Ve gerekçelendirirken diyor ki لِأَنَّ هَذِهِ الْآيَاتِ mekkiyetun. Çünkü bu ayeti kerimeler Mekke'ye ait, Mekke döneminde gelen ayetlerdir. Halbuki ve innemâ furidatiz zekatu aleyhim, zekat müminlere farz kılınmıştır. Ba'de hicretihim ilel medineti, Medine'ye hicretten sonra. Dolayısıyla buradakinin Mekke'de gelen bir ayeti kerime olması sebebiyle zekat olması ihtimal dahilinde değildir. Velakin fakat, velakin fakat şimdi İmam Maturidi Hazretleri kendi yorumunu getirecek.
Velakin fakat leyse fîmâ zekerahu defa'a hâze tevil. Leyse olmadı fîmâ zekerahu. Ebu Bekir Asamm'ın zikrettiği olmadı. Defa'a hâze tevile. Bu tevili reddeder olmadı. Neden? Niye reddeder? Hangi tevil? O hakkun malum sözünün zekat olması tevilini reddeder. Gündem dışı bırakır olamaz. Li'ennehu çünkü yecuzu caizdir ne entekune zekatu lem tufrad aleyhim, zekat müminlere farz kılınmamış olabilir. Lima lem yekunu ashabel emval. Henüz mal sahibi olmadıkları için mal sahibi olmamalarına rağmen zekat onlara farz kılınmamış olabilir. Lienne zekate, çünkü zekat lem tekün mefrulaten fil cümleti. Zekat ha, çok önemli bir husus. Zekat genel anlamında henüz farz kılınmamış idi. Febeyyenel vücube, evet, febeyyenel vücube, Allah Celle Celaluhu zekatın farziyetini açıkladı. İzestefadu el emvale, mal sahipleri, mala sahipleri olduktan sonra. Yani Mevla Teala zekatı önceden Müslümanlar mala sahip olmadan onlara açıkladı. Ama onlar henüz mal sahibi değillerdi. Mevla Teala ne yaptı? Febeyyenel vücude. Vacip, vacip yani zekatın farziyetini açıkladı. Ne zaman? İzestefadu el emvale, maldan istifade etmeye, yani zenginlikle baş başa kaldıkları zaman vücubu ifade etti. Bu dönemde zekatı bildirdi, ortaya koydu ama farziyetini vakti geldiğinde ortaya koydu. Ela tera, sen dikkat etmez misin? Evet. Yani <clears throat> henüz Müslümanlar servete kavuşmadan Allah Celle Celaluhu onlara zekatın varlığını bildirdi. Şimdi bir akli yorum getirecek. Ela tera, dikkat etmez misin? Ennel fakira kad ya'lemu ita'ez zekati minel mali. Fakir zekatın maldan verileceğini öğrenir. Ve lem yekun lehu malun. Her ne kadar malı olmasa bile fakir önceden zekat mükellefiyetini öğrenir. Niçin? Liyekûme bi edâiha izâ sâra min ehliha.
Zekat ehli olduğu zaman onu ödeyebilsin diye önceden zekatın farziyetini öğrenir. Mekke toplumundaki durum da budur. Onlar önce Allahu Zülcelal'in kendilerine öğrettiği ölçülerde zekatı öğrendiler. Sonra farziyeti Allah Celle Celaluhu tarafından onlara bildirildi. Fekavluhu hakkun ma'lum. Belli bir hak, belli bir hak sözüne gelince ey alemehullahu Teala, Allah Celle Celaluhu o kullarına öğretmiştir. Fi emvalihim, malları hakkında, fe lezimehum ihracehu, ve o malum olan hakkı, yani bilinen hakkı mallarından çıkarma ile onları sorumlu tutmuştur. Sümme daha sonra beyyene, Allah Celle Celaluhu açıkladı. Enne hurucehum mimma lezimehum. Allah'ın kendilerini çıkarmakla sorumlu tuttuğu o mal var ya, veya sorumlu tutularak çıkartmaları kendilerinden istenilen o mal var ya, nedendir? Min hakkillahi teala fi emvalihim, onların mallarında Allah'a ait bir haktır ki, nedir o hak? Biddef'i ile saili vel mahrum, isteyene ve yoksun, yani fakir kalana, isteyemeyen kişiye ödemekle sorumlu oldukları maldır. Ve caizün en yekûne zâlikel hakkul ma'lumu, burada hakkı malum diye ifade edilen, yani belli bir hak denilen bu sözün olması caizdir. Ne? Huve hakkul karabeti ve gayrihi. Yani yakınlık, akrabalıktan doğan hak veya diğerleri olması da, akrabalık hakkı ve diğer hakların olması da mümkündür. Evet. Ve men zekera enne hâzel hakka gayru zekati kalu. Bu hakkın zekattan başka bir şey olduğunu söyleyenler kalu şöyle dediler. İnnehum kânû u'limu, o ilk dönem Müslümanlara öğretilmiş idi. Enne fî emvâlihim hakkan, onların mallarında bir kısım haklar vardır. Feceale taifeten minha lissaili ve taifeten lil mahrumi. Ondan bir kısmının, onun bir kısmını isteyene, bir kısmını da mahrum kalmışa Tahsis etmek üzere onlara bilgi verildi. Yani o insanlara öyle bilgi verildi. لِذَٰلِكَ سَمَّاهُ حَقًّا مَعْلُومًا. Bundan dolayı da buna malum hak denildi. Bilinen hak denildi. Peki başka yorum olur mu? Ve yahtemilu en yekûne fî zâlikel vakti şey'en ma'lûmen mefrudan aleyhim fi emvâlihim. Ve yahtemilu, şöyle de denilebilir. Yani şöyle bir yorum daha getirilebilir. Ne? En yekûne fî zâlikel vakti, bu vakitte, o dönemde Müslümanlar için olması düşünülebilir. Ne? Şey'en ma'lumen mefrudan aleyhim fi emvalihim. Mallarında kendilerine farz kılınan belli bir miktarı vermeleri düşünülebilir. Yani o dönemde belli bir miktarı mallarından ayırarak isteyene ve yoksun kalmış olana vermeleri, muhtaç olana vermeleri belirlenmiş olabilir. Sonra nesahatha ayetü zekati, daha sonra zekat ayeti bunu neshetmiş de olabilir. Ama velem yuzkar lena zalike, bu konu bize zikredilmedi. Yani böyle bir hadise vardı, sonra bu neshedildi diye bir bilgi gelmedi. Neden? لِعَدَمِ حَاجَتِنَا اِلَى مَعْرِفَتِهِ, bunu bilmeye ihtiyacımız olmadığı için, bunu bilmenin bizim hayatımızda çok bir şey değiştirmeyeceği için bu bize zikredilmemiş olabilir. Sümme sailu. Bundan sonra sail dediğimiz, yani isteyen, istemek zorunda olan kişi nedir sail? Ma'rufun, bilinen bir husustur. Ve huvellezî yes'elu. O isteyen kişidir. Ve emmel mahrumu, mahruma gelince ayeti kerimedeki, fakat ruviye an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu suile anil mahrumi. Efendimiz aleyhissalatu vesselama mahrum kim, kimdir diye bir soru yöneltilince fakale şöyle buyurdu. El mahrumu, mahrum denilen huvellezî la yethmuru nahlehu ve yethmuru nahlen nasi. O kimsedir ki la yethmuru nahlehu, ağaçları la yethmuru nahluhu, onun ağacı meyve vermez ve yethmuru nahlen nas. Başkalarının hurması hurma dökerken kendi hurması hurma dökmeyendir. Ve la yezkû zer'uhu ve yezkû zer'an nas. Başkalarının ekini yeşerirken, olgunlaşırken kendi ekini olgunlaşmayan ve yeşermeyendir.
Ve la telbenu şatuhu ve telbenu şaten nas. Şatun nas. Kendi başkalarının koyunu süt verirken kendi koyunu süt vermeyendir. Yani buradaki hadis-i şerifte yani Allah Celle Celaluhu onu bir kısım imkanlardan uzak kılmıştır anlamında bir anlatım var. Fe'ana bil mahrumi hâdâ. Burada mahrum sözü ile kastedildi. Ne? Ennehu hurime berekete malihi. O, nehu, o mahrum kimdir? Hurime bereketu malihi. Malının bereketinden mahrum bırakılan kişidir. Yani Allah Celle Celaluhu onun malına bereket vermedi. Yan tarlada ekin dolu, bunda yok. Yan komşunun koyunlarında süt var, bunda yok demektir. Ve fi hâzel haber. Bu haberde vardır delilun, delil vardır ala ennel mer'e, şüphesiz kişi la yasiru ganiyen bi milkin nahili vel ardı. Buradakinden hareketle şöyle bir ölçü anlıyoruz. Kişi hurma ağacına ve ekilebilir araziye sahip oldu diye o kişiden zengin diye bahsetmek şart değildir. Burada bize bunu işaret eden bir delilimiz var diyor İmam Maturidi Hazretleri. Yani adamın arazisi vardır ama bereketi yoksa arazinin varlığının bir noktası yoktur. Şimdi son bir şey daha burada bizlere İmam Maturidi Hazretleri ifade edecek inşallah. Diyecek ki وَجَائِزٌ وَجَائِزٌ en yekûnel mahrumu, mahrumun şu kişi olması da caizdir. Huvellezî, o kimse ki hile beynehu ve beyne vucuhil mekasib. Onunla kazanç yolları arasına engel konulan kişi. Mahrum kimdir? Kendisiyle kazanç yolları arasına Allahu Zülcelal'in <coughs> veya diğer kulların engel koyduğu kişi mahrumdur. Femen kâne lehu femen kâne haluhu hakeza, kimin durumu böyle olursa, malı var, koyunu var ama bir türlü netice alamıyorsa, kâne aleyna en nete'ahedehu ve nekûme bi kifayetihi. Bize düşen vazife Kâne aleyna, bizim üzerimize düşen vazife nedir? En neteahedehu, onu korumaya çalışmamızdır, ona sahip çıkmamızdır. Ve nekûme bi kifayetihi, rızkına erişebilmesi, geçimini sağlayabilmesi için onunla meşgul olmamızdır. Ve kâlel Hasan, Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki, el mahrumu, mahrum, huvellezî, o kimsedir ki, yeteaffefu anis suali, istemekten haya duyar. Ve in heleke, ucunda ölüm olsa bile dilencilik yapmaktan haya duyan, Allah'a sığınan kişidir. Vallahu alem, doğrusunu bilen, en doğrusunu bilen Allahu Zülcelal'in kendisidir. Böylece inşallah ilk zekat bahsindeki ilk ayeti kerimeleri Mearic suresinden yirmi dört ve yirmi beşinci ayet olarak okuduk. Gerçekten bir insanın kazandığını zannettiği malda ihtiyaç sahiplerinin ve mahrumların hakkı olduğunu düşünmesi herhalde verebilmenin başlangıç noktasıdır. Allah Celle Celaluhu doğruyu anlayabilmeyi, yaşayabilmeyi her birimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. El Fatiha.